Eğlence amaçlı söylenen sözler yalnızca söyleyenleri bağlar. Kurumumuz ve Okan Bayülgen hiçbir sorumluluk kabul etmez. Her türlü şikayet ve ihbar için info@kingodisco.com.
Hanımlar beyler, TV8 İstanbul stüdyolarından canlı olarak yayınladığımız Medya Kralı başlıyor. Karşınızda Okan Bayülgen.
Hanımlar beyler iyi geceler. Özellikle kar kış yollar kapalı demeden stüdyomuzu dolduran değerli izleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca da bugün masada birbirlerine hiç benzemeyen fakat her biri bir sanatın temsilcisi olan değerli konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Sayın Uğur Polat hoş geldiniz, alkışlayalım. Sayın Cengiz Bozkurt hoş geldiniz. Müge Boz hoş geldiniz. Ozan Doğulu hoş geldiniz. Önder Açıkbaş, Nesrin Cevatzade hoş geldiniz. Gökhan Türkmen, Nilgün Belgün. Nesrin Hanım, siz daha önce hangi programa gelmiştiniz? Daha önce hiçbir programa gelmemiştiniz. Soyadınız niçin Cevatzade?
Azeri oldum.
Azeri olduğunuz için. Ne kadar güzelsiniz aynı zamanda Azeri olduğunuz için.
Gerçekten mi?
Sizin bu incecik yüzünüz, yani bir ince yapınız var. O bazen çok çirkin, bazen çok güzel olabilir. Bunu oyunculukta kullanmak lazım.
Ne zaman çirkin?
Bak işte kadın alındı. Ne zaman çirkin? Ulan iltifat ediyorum, alınıyor. Ne zaman çirkin? Şimdi çok güzel değilim.
Oh, tamam.
Sizinse bu dolu dolu, nasıl söyleyeyim, etli butlu,
Yani tam saraylara layık bir sultan.
tam saraylara layık o güzelliğiniz, o yapınız her zaman
Sağ olun efendim.
güzel. Evet.
Karşılıklı bu duygular.
Uğur abicim her zaman çok yakışıklı. Son 35 senedir çirkin olduğu bir tek an yok.
<laughs> Yok.
Ve sen ve ben, Ozan ve ben her zamanki gibi bücürüz ve Gökhan'ın da uzamış sakallarıyla çok seksi olduğunu söyleyebilirim. Önder Açıkbaş her zamanki gibi porno yıldızı olarak katılıyor programımıza. Ve sizin son günlerdeki gündemdeki işlerinize geçmeden önce bazı sorularla başlıyorum. Bugüne kadar uyuyakaldığınız en uygunsuz yer neresi oldu?
Uyuyakaldım, en uygunsuz. Zaten televizyonun karşısı oldu.
Evet. Uygunsuz yer.
<laughs> Yani demek ki program sevimsizdi demek ki.
Televizyon demek ki uygunsuz bir şey. Evet, evet. Sizin efendim?
Ama senin programlarında uyuyakalmıyorum.
Sağ olunuz. Bizim programlarımız özellikle dün
Evet, dün geceki özellikle çok ayık kaldık hepimiz.
geceki iktidar ve iktidarsızlık konusu çok ilgi çekti. Hatta bir görüntü var orada, birazdan medya arkasında da göstereceğim.
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum Okan'cığım.
Buyurunuz efendim.
Sen hakikaten burada çok ciddi olarak bir şey söyleyeceğim. Televizyonların vazgeçilmemesi gereken bir programcısısın. Tabuları yıkarak programlar yapıyorsun ve gerçekten gençlere de örnek oluyorsun. Bu Bu kadar.
Hangi gençlere? Hangi gençlere? Sizlere mi?
Bana, ben porno starı oldum.
Sana mı? Sizlere mi? Kimlere? Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok zarifsin. Çok teşekkür ederim.
Hakikaten öyle.
Harikulade.
Teşekkür ederiz sana.
Sizse gençlere muhteşem örnek oluyorsunuz. Gün geçtikçe güzelleşiyorsunuz ve bütün gençler, yani bugün Twitter'da sen geliyorsun diye bütün 13-17 yaş arası erkek çocuklar nasıl bir sevinç içindeler, nasıl bir sevinç içindeler.
Ne açıdan? Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel.
Peki sizi bir erkekten ya da kadından en hızlı soğutacak şey nedir?
Seviyorlar demek.
Şimdi kadından tabii olması gerekiyor.
Aptallık.
<laughs> Aptallık. Nedir aptal? Ya bir kadın aptallığını ilk nasıl belli eder?
Yani çok aslında aptallıktan kastım birazcık böyle kasıntı olması falan beni çok rahatsız eder. Hani bir kadının.
Kasıntı. Nesiyle övünüyor mesela? Bendeki göğüsler kimsede yok mu diyor. Ne diyor?
Yani gibi onun gibi fark etmez ukalalık, kasıntı, işte aptal davranışlar, başkasına kötü davranışlar, hani ezik davranışlar.
Başkasına eziklemeler filan mesela.
Evet. Yani o biraz soğutur beni. Yani bu normal arkadaşında da.
Mesela bir servis elemanına bakar mısın canım? Suyun buzunu alır mısınız lütfen filan.
Aynen öyle, evet. Yani onu söyleyecektim, evet.
Evet,
Aynen öyle. Yani bu erkekte de kadında da fark etmez. Arkadaş olarak.
ben en sinir olduğum o suyun buzunu alır mısınız mesela? Ya kendin elinle çıkar. Hayır, garson gidiyor, garson da gidiyor içeride eliyle çıkarıyor, getiriyor tekrar.
Aynen öyle.
Yani bir şey fark etmiyor. Peki size efendim bir erkekten en hızlı soğutacak şey nedir? Düşünmek ister misin? Bir süre programa ara veriyorum. Bir erkekten şu anda bir sevgiliniz var anladığım kadarıyla ve onunla ilgili bir şey aklınıza geldi fakat onu söylemek istemiyorsunuz. Çünkü ekran başında şu anda siz söylediğiniz anda anlayacak ve belki de buradan dönüşte ayrılacaksınız. Hatta eğer kar yolları kapatırsa burada kalmak zorunda kalacaksınız. Kabalık.
Evet.
Neden kadınlar bu kabalığa takıyorlar? Neden takarlar kadınlar kabalığa? Hep söylüyorlar kabasın, kabasın, kabasın. Dün de konuşuldu bu. Akşam yemeğinde ah ne kadar zarifsin. Bana çiçekler getirmişsin. Ah ne kadar tatlı, ne kadar zarif, ne kadar ince konuşuyorsun. Gece yatakta hayvanım.
Adama.
Kabalık bir de neye göre kabalık aslında? O da var.
Gece yatakta ne kadar zarifsin, ne kadar ince, neyse. Yani olmaz ki. Niye böyledir kadınlar?
Zarifizdir yani genel olarak.
Zarifizdir.
<laughs> Siz zarifsiniz, biz kaba.
Kadınlar genelde evet kibar erkeklerden hoşlanırlar.
Eyvah.
Kibar.
Yani çok da kibar, kırılan dökülen değil ama en azından kadına zarif ve kibar davranan erkekten hoşlanırlar.
Güçlü fakat kibar davranan demek istiyorsunuz.
Evet.
Yani adam ayı olacak fakat kibar olacak.
Güçlü. Hayır, ben adam ayı olacak diye bir şey çıktı mı?
Herkes ayı olacak. Hey, hey, hey. Sen mi geldin?
Ama yok, benim ağzımdan adam ayı olacak lafı çıkma. Ayıları severim hayvan olarak ama yani.
Ayıları severim dedi. Bitti. Ayıları severim.
Hayvan ayıları. Hayvan ayıları severim.
Hayvan ayıları. Hı? Ben onu ayıları hayvan olarak severim olarak anladım.
İnsanları değil.
Hayatım ayıları
Ayılara, ayı adamlara hayvan muamelesi yaparım.
Hayır hayır, ayı adam sevmem.
Ayı adam sevmiyorsunuz.
Hayır.
Siz ayı adam sever misiniz?
Hayır.
Ay adam.
Hayır.
<laughs> Ayı adam.
Tercih etmiyorum.
Evet. Sabah sizi yataktan kaldıran en önemli motivasyon nedir Uğur abi?
Çekim.
Çekim. Çok güzel. Size efendim? Sana soruyorum.
Bakmayınca görmüyormuş.
Birkaç senedir ben tabii sırayla gidiyorsun diye. Şu sıralar kızım tabii.
Bakmıyor böyle.
Tabii of. Of. Ben uyumuyorum onun için. Yani size efendim sabahtan yataktan kaldıran motivasyon,
Eğer sabahları kendiliğimden kalkıyorsam ve kendim için bir şey yapacak oluyorsam zaten motivasyonum yüksek olarak uyanıyorum. Genelde zorlama olmaması lazım.
kendiniz için bir şey yapmak derken ne yapmak mesela?
Yani zorla kalkmıyorsam, saat çaldığı için ve hani o saatte bir yerde olmam gerekmeden kalkıyorsam zaten otomatikman motivasyonum yüksek olarak kalkıyorum.
Bu elbisenizi kim tasarladı? Yani üzerindeki papyon, yakalar, ayrıca da o geometri. Çok güzel olmuş.
Hipnoz kıyafeti gibi değil mi?
Ya bu
Evet, göz alıyor.
<laughs> Sanki bakınca gidip birini öldürecekmişim gibi hissediyorum bir süre sonra.
Çok çok, çok göz alıyor. Çok çok güzel bir şey yapmış.
kazak zaten vardı.
Kazak vardı.
Stylingini ben yaptım.
Stylingini siz yaptınız. Stylingini nasıl yaptınız bunu? Mesela kazağa baktınız ve uzun süre bak.
Şimdi ilk önce kazağı giydim ve boğazının biraz boş olduğunu gördüm. Sonra bir tane yaka vardı. Bu gömlek değil esasında, sadece bir yaka, kesik içi.
Evet.
Onu taktım ve papyon şöyle.
Yaka nereye kadar? Göğüslerin altına kadar.
Evet.
Ha, çünkü eğer transparan bir şey varsa o da...
Yarım. Çünkü gömlek olursa biraz buralarda potluk yapabiliyor.
Ha, potluk. Evet.
Kollarda falan.
Ben çok şikayetçiyim. Gömleğin kazak içindeki potluğundan nefret ediyorum. Çok haklısınız.
İşte o yüzden siz de böyle yapabilirsiniz yani. Küçük kesince sadece yakasını kullanabiliyoruz ve...
Sonra yakayı çekeceğiz çıkacak falan.
Evet.
Olmaz böyle.
Evet. Sizin efendim sabahki ilk motivasyonunuz nedir?
Benim de set galiba. Set.
Set, evet. İşçisiniz.
Evet, işçi.
İşçi proleterler, sanat emekçileri, hakikaten doğru. Bir bilgi yarışmasına katılsanız masadaki hangi iki kişiyi takımınıza alırsınız? Yani buradan. Bir bilgi yarışmasına katılacaksınız, hangi iki kişi?
Uğur Polat'ı alırım.
Neden? Profesör gibi görünüyor diye.
Tiyatrocular ne bileyim bilgi yarışmalarında daha...
Tiyatrocular her zaman müzisyenlere ve sinemacılara göre daha entelektüel kişiler oluyor. Çok özür dilerim müzisyenlerden, sinemacılardan.
Yok, böyle bir şey kesinlikle böyle bir şey de demedim.
Kesinlikle böyle bir şey var.
Hayır, böyle bir şey demedim.
Kesinlikle böyle. Sen demedin, ben söylüyorum.
Uğur bilir her şeyi anlamında söyledim.
Kesinlikle, kesinlikle böyle bir şey var. Tiyatro kökenliler mutlaka sinemacılara göre, müzisyenler söz meclisten dışarı, sinemacılara göre daha entelektüel oluyorlar.
O senin fikrin ve ben onaylıyorum.
Bu benim fikrim değil, bu herkesin fikri değil. Peki kimler? Uğur Polat sonra.
Uğur Polat'ı alırım. Ozan'ı da alırım ya, o çok eski arkadaşım. Yani <laughs> o da o bilgi yarışmasına istiyorum, Ozan'ı da
Bilgi yarışmasına katılmıyor.
Beni her yere götürüyor.
istiyorum. Onu her yere götürürüm. Biz kaç yılından beri tanışıyoruz biliyor musun sen? Milattan önce. Yalan mı Ozan'cığım? O küçücük bir çocuk.
Vallahi doğru.
Ben dünyada herhangi bir yere giderken Ozan'ı almak isterim. Çok eğlenceli bir adam.
Evet, ben de onun için niye bilgi yarışması hep çok ciddi olsun, eğlenceli geçsin diye.
Çok eğlenceli.
Ayrıca arada müzik de yapar, Ozan'ı da istiyorum.
Gece pencerenizden bir uzaylı girse ona ne dersiniz?
Vallahi hoş geldin derim.
Ben de.
Uzaylıya.
Uzaylı.
Ben de öyle derim.
Vallahi billahi hoş geldin derim. Ben inan çok merak ediyorum ve Büyükada'da mesela ben çok bekledim. Atepe'den ha uçan daire geçecek geçecek hiçbir şey geçmiyor. Ay görenler var ya. Ben de istedim görmek onları.
Bir gün yarınki programa gelmek ister misin? Yalnızlar diskosu yapıyoruz. Bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum hakikaten.
Gelirim. <laughs> Ama niye?
Gökyüzüne bakıp uzaylı bekleyecek kadar yani.
Evet yani ben merak ediyorum uzaylıları. İsterim.
Ezgi Türk Yılmaz İstanbul'dan arıyor. Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Nasılsınız?
Öz.
Nasılsınız?
Ha, nasılsınız demiş. Öz.
Biraz hastayım, gribim de onun için sesim kötü çıkabilir.
Evet, sesiniz kötü çıkıyor hakikaten. Çok fena. Buyurun.
İncelteyim mi?
Nesiniz?
İncelteyim mi diyor.
İncelt.
İyi gün, ben Nilgün Belgin'e soru sormak istiyordum.
Evet.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
İlk önce çok güzel göründüğünüzü belirtmek isterim televizyonda.
Teşekkür ederim.
Bir sorum olacaktı. Dizilerde ya da filmlerde geçmişte oynamak mı yoksa şimdi oynamak mı sizi daha mutlu ediyor? Yani teknolojinin dizilere daha çok var olması hani kötü bir durum olabilir mi?
Hayır, ben rolü sevmem önemli benim. Ha, geçmişte de olsa, gelecekte de olsa, şimdiki zamanda olsa o rol beni heyecanlandırıyorsa o karakter her türlü oynarım.
Yani teknolojinin olup olmaması, hani mesela teknoloji olmaz, siz daha çok mutlu olabilirsiniz dizilerde.
Ay anlamıyorsun soruyu. Teknolojinin
Yok, teknolojiyle ilgisi yok benim oyunculuğumun.
niye anlamıyorsun sen?
Yani her türlü oynarım eğer rolümü sevdimse ya da yapılan işi sevmişsem. Teknoloji...
Soruyu anlayarak mı cevap veriyorsun?
Ya teknoloji ağırlıklı bir filmde mi, oyunda mı oynamak istersiniz yoksa geçmişte mi oynamak? Yani geçmişte teknoloji daha zayıf ya, yok ya.
Evet.
Anlamışım demek ki hayatım. Ne bakıyorsun suratıma öyle böyle?
Ya birisi saçma sapan konuştuğu zaman nasıl anlıyorsun hakikaten? Ezgi, saçma sapan bir soru soruyorsun ve kadın anlıyor yani, garip hakikaten ya.
Anlıyorum. Anlıyorum. Anlıyorum.
Ama biz o iletişimi kurabiliyoruz.
Ha, aldın mı cevabını? Ha? O kadar işte. Okan, bunu sen istedin. Bu cevabı sen istedin.
Nilgün, bu bir iltifat değil. Bir adamla saçma sapan konuşup iletişim kurabiliyorsan <laughs> ayıp bir şey bir kere insana söyle.
Ben demek ki her insanla iletişim kurabiliyorum.
Yani bana söyle yani. Ben sana diyor ki sana saçma sapan konuşuyorum, sen anlamıyorsun. Demek ki bende bir hata var. Allah Allah.
Ben her türlü anlayabiliyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Saçma sapan konuşuyorsan o anlıyorsa demek ki ikiniz de saçma sapan şeyler yapıyorsunuz demektir.
Evet, zaman zaman saçma sapan oluyor.
Evet, bu bir iltifat değil. Ezgi, soruda iş yok. Soruyu anlamıyorum. Lütfen sorulmuş saçma sapan, gerekli olduğu için sorulmuş bir soru gibi geliyor bana.
O zaman başka bir konuya gelebilir miyim?
Evet, ona gelmek istiyorsun zaten. Lütfen, geçmişte mi teknoloji mi ne oluyor, niye ona oynuyorsun falan gerek yok ki. O başka konuya gel. Evdesin, yalnızsın, hastasın, canın sıkılıyor.
<laughs> Evet, sizi aradım mutlu olmak için.
Televizyona telefon açmaktan başka hiçbir çaren kalmamış.
Evet, <laughs> birkaç konuda değinmek istiyorum tabii ki de, amacım bu. Hem Nilgün Belgin'e soru sormak hem de bu konuyu açmaktı.
Evet.
Açabilir miyim?
Allah!
Kız kapıyı açtı aslanlar gibi.
Kız kapıyı açtı. Yalnız evde, yalnızlar diskosuna gel yarın gece.
Ay çok çok isterim ya gerçekten. Zaten sizin hayranınız. Aslında ben sizi şimdi övmek istiyorum. Ama siz överken benim sözüm kesecek.
Ölmek istiyor.
Övmek.
Övmek.
Ölmek istiyor. Yarın yalnızlar diskosuna gel. Bak Nilgün de gelecek. Uzaylı beklemeye başlamış son 10 yıldır. Havalara bakıp uzaylı gelsin diye bekliyor. O kadar çaresiz kalmış kadın. Türkiye'de hakikaten erkekler, yani hakikaten kendinize gelin ya.
Kadın uzaylı bekliyor.
Türkiye'nin en seksi, en kültürlü, en nasıl tarif edeyim bilemiyorum kadınlarından biri uzaylı bekliyorum anacım diyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yazıktır. Yazıktır. Arabalarınızı göstereceğinize kadınlardan anlamaya başlayın.
Ah, o kadar.
Tamam, ne diyeyim?
Evet Ezgi, yarın bekliyoruz. Hasta mısınız çok? Bize bulaştırmayın yalnız. Uzak bir yerde oturun.
Tamam, uzak bir yerde oturuyorum. Bu arada orada İTÜ Endüstri Mühendisliği Kulübü'nden arkadaşlarım geldi.
Evet, onların hepsi buradalar.
<laughs> Onlara da çok selam söylemek istiyorum gerçekten.
Çocuklar yarın da gelsenize. Yarın doluyuz ama gelin. Yalnızsanız gelin vallahi. Çok acayip olacak. Melankolinin dibine vuracağız.
Çok mu yalnız var yarın?
Çok yalnız var. Damsız giriliyor. Çift olarak gelenleri almıyoruz. Vallahi billahi çift olarak geliyorsa ayıracağız. Ayrı ayrı oturacaklar.
Peki yalnızları birleştiriyor musun burada?
Bilemeyiz.
Peki.
Bilemeyiz. Birleşebilirler. Ne olur bilemiyoruz. Evet peki Ezgi, iyi geceler, teşekkür ederiz. Yarın gece bekliyoruz. Kuyruk beklerken ne